Ay Serapcığım tebrik ederim. Restoranların başına geçmişsin. Ne kadar mutlu oldum.
Ay teşekkür ederim. Vallahi ben uzun zamandır düşünüyordum aslında ama bu sefer teklif annemden geldi. Eh benim de emeğimin adı geçer herhalde artık. Yani her sorunda bana yüklenmeyi bırakırlar.
Geçer tabii. Geçmez mi? Geçer. Ayrıca sen o kadar kafaya takmasana. Yüklenirlerse yüklensinler. Doğrusunu sen bilmiyor musun sanki? Ha?
Yani biliyorum tabii de. Ama annem sonuçta ben mutlu olayım diye vermedi restoranı bana. O şimdi benim başarısız olacağımı düşünüyor. Böyle yattı pusuya bekliyor. Bakalım ne yapacak diye.
Tabii. Tabii canım öyledir. Serap ne söyleyeceğim sana? Azra'ya dikkat et ama ha. Feride Hanım'a laf taşır.
Hmm. Azra'nın ömrü uzun değil zaten o restoranda, merak etme sen.
<laughs> Öyle ilk günden de kovma kızı, dikkat çekersin.
<laughs> Ay niye kovayım ayol? O kendisi gidecek zaten tıpış tıpış. O noktaya getireceğim çünkü onu ben.
Aa, yaparsın sen. Çok da güzel yaparsın. E peki bu Kemal'in davası ne oldu? Tehdit mehdit falan bir sürü bir şey vardı.
E, bugün davayı geri çekmeye gitti işte Azra.
Sahiden mi?
Evet.
Ha bak ben direnir diye düşünüyordum ha, şaşırttı.
Ay neyini direnecek artık hayatım? Yani pabuç pahalı, tehdit büyük, göze alamaz onu.
Doğru söylüyorsun.
Oo, hayırdır hanımlar? Hı? İş kadınları toplantısı mı?
Hmm. Hoş geldin Hülya'cığım.
Hoş buldum canım. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Hülya, Serap restoranın başına geçti.
Aa, sen o yüzden restorana uğra dedin bana.
Bugün ilk iş günüm, bakalım ne olacak.
Ay ne güzel, hayırlısı olsun. E, kendi yeriniz zaten. Sen biraz geç kaldın ama neyse. <laughs> Sumrucuğum, sana da hayırlı olsun. Çelenlere tezgah açmışsın. Ay kusura bakma Serap, böyle söyledim ama... Yani Sumru'nun işlerine güleyim mi? Ne yapayım bilemiyorum bazen.
Cesaret diyelim Hülya'cığım, cesaret.
Hmm, cesaret. Yani tek başına cesaret yetiyorsa o zaman ben de gideyim bir holdingin kapısını çalayım. Yüzde otuz hisse isteyeyim değil mi? Güldürme Allah aşkına. Olur mu öyle şey? Sen parayı nereden buldun?
Uzun süredir çalışıyorum. Ee, kredi de aldım. Evi de ipotek ettim. Ee, öyle toparladım.
Gerçekten bazen çok komik oluyorsun. Çocuk mu var karşında? Öyle ev ipoteği falan olur mu? Şöyle açık açık söylesene. Azmi Bey'e sırtını dayadığını.
Ee, onun alakası bile yok yani e, Hülya. Bir kere e, tamam bir arkadaşlığımız var. Gayet de güzel bir arkadaşlık. Ama gerçekten bu iki konu ilgili değil.
Kızlar vallahi sizin sohbetinize doyum olmaz ama benim bir an önce restorana geçmem gerekiyor. Çünkü ilk günden boş bırakamam orayı.
Evet.
Aa, görüşürüz o zaman. Size de kolay gelsin.
Hayırlı uğurlu olsun canım, canım benim.
Teşekkürler.
Haydi
Öpüyorum
Kolay
görüşürüz.
Hülya'cığım.
gelsin. Görüşürüz. Konuşalım mı biraz Sumru?
Hayır. Yani işim var. Meşgulüm. Görüşürüz sonra.